Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Messenger zaman aşımına uğradı ne demek ve bu hata, bu hata mesajı nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Zaman aşımına uğradığı anlamı, Messenger'ın uzun süre boyunca açılmasını engelleyecek kadar internet bağlantısının kötü olduğu anlamına gelmektedir. İnternet bağlantısı kötüyse e, e, bağlantı zaman aşımına uğradı hatası alabilirsiniz. İnternet bağlantınızı kontrol edin. İnternet bağlantınızda problem yoksa Messenger uygulamasını silip yeniden yükleyebilir ve bu hatadan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.